Remal elması çağırdın, geliyor değil mi dahi? Sultanım gelmek üzeredir. Sabah erkenden saldım arabacıları. Remal Elmas da kim? Çok deruni bir müneccim hatundur. Kumfalı bakar. Öyle kelam eder ki söylediklerini muhakkak yazmak gerek. Yoksa unutup gidersin. Dediğini anlamazsın bile. Mustafa nerede? Sabah el öpmeye gelmedi. Hünkârımız erkenden az bahçeyi çağırdı valide. O yüzden gelemedi. Valide Sultanım, Remmal Elmas Hatun geldiler. Gelsin. Geldiğine memnun oldum Elmas Hatun. Geç şöyle yerleşsen. Şehzadem Mustafa ve hanedanımızın geleceğiyle alakalı kum falına bak. Bakalım neler dökülecek elinden, dilinden. ucu bucağı yok. Topraklar çok genişleyecek. Denizler, çöller, dağlar. Yepyeni ülkeler. Bilinmeyen diyarlar. Yalnız bir ejderha yaşıyor bir sarayda. Şimdi uyuyor. Sanki başka şekilde duruyor. Bir balık gibi suyun içinde. Lakin öyle kuvvetli bir rüzgar esecek ki... ...o suyun içindeki balık zamanla ejderha olacak. Öyle mi? Ölüm var burada. Denizlerin mavisi kızıl kana bulanacak. Ejderha her şeyi, herkesi sarıp sarmalayacak. Bir bir bütün düşmanlarını ortadan kaldıracak. Ağzından fışkıran aleviyle cayır cayır yakacak sarayı. <laughs>